36'yı 4 çarpı 9 diye ayırdım. Hemen ne yaptım? Asallardan tabii ki yola çıkmamız işimizi kolaylaştırıyor. Burada önce ne yapıyoruz? Birbirinden farklı asal çarpanları çok büyük bir ipucu vermiyor mu? Olayım ne? Asalları düşün. İkisinin toplamı 9 olacak. Neler bunlar?
2.
Çıkıyor. O zaman ben burada 2'yi bırakırım. Bak 7'yi hiç arttırmadım. 7'nin karesi derim. Aynısı. Söyler eşsiz.
Aklımıza gelmeyen bir boyut. Öyle değil mi? Bir başka şey, kesirim. Üçüncü açı da eşit olmak zorunda. İşte ondan sonra üçgeni yazıyorum. A, B, C, D, E. İşte bu bildiğimiz klasik benzerlik aslında. İşte diyor ki eşit açının karşısında ne var? Beta. Atıyorum EC uzunluğu. Şurada ne var beta'nın karşısında?